Vay be, şu arabalara bak. Bu Arda Araba Galerisi'nde çok güzel arabalar var.
Bir dakika, şu arabaya bakmam lazım. Uf, arabaya bak be, arabaya bak be.
Bu araba neymiş böyle? Bu arabayı satın alacağım galiba.
Vay be, işler çok iyi gidiyor, çok iyi gidiyor. Paralarıma para katıyorum. Artık eski fakir Arda yok. Çok zenginim artık, çok.
Hangisini alsam acaba ya? Bu da çok güzelmiş. Hangisini alsam ki?
Dükkanda müşteri kaynıyor be, müşteri kaynıyor.
Bu Arda'nın arabaları çok kaliteli gözüküyor, çok.
Of of, kollarım koptu, kollarım koptu. Sabahtan beri çöp taşıyorum, çöp taşıyorum. Of, yeter artık, yeter artık ya. Önceden çok zengindim, artık hiç param kalmadı, çöpçü oldum, çöpçü. Of of of, neyse şu çöpleri de alalım şuradan. Öf, leş gibi de kokuyor be, leş gibi de kokuyor. At içine at. Şu karşıdaki arabalara bak, bana bak, ben çöp kamyonuyla geziyorum. Bu arabalarla gezmek benim hakkımdı. <laughs> Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Üstüm başımda leş koktu, leş koktu. Of of. Başka çöp var mı lan? Başka çöp var mı? Şuraya bakalım biraz.
Of of, canım sıkıldı ya, bir hava alayım ben en iyisi. Paraları da sonra sayarım. Sabahtan beri para sayıyorum ya, canım sıkıldı. Ha? Hoş geldiniz hepiniz, hoş geldiniz. Beğendiğiniz araba varsa test sürüşüne çıkabilirsiniz. Ha? Şu karşıdaki Rüzgar değil mi ya? Rüzgar? Rüzgar? Ne yapıyorsun sen burada Rüzgar? Ne yapıyorsun sen burada?
Arda çöpçülük yapıyorum Arda. Lütfen beni de işe al Arda. Lütfen Arda.
Kalk ayağa be kalk, ne yapıyorsun sen? Para mı istiyorsun? Al para al.
Arda, Arda durumumuz çok kötü Arda. Arda lütfen Arda. Bize bir destek ol Arda.
Önceden sen çok zenginken bana destek oldun mu? Ben fakirken hep benimle alay ettin.
Evet öyle ama çok pişmanım.
Artık her şey tersine döndü Rüzgar. Bak bana, buranın sahibiyim. Burada görmüş olduğun bütün arabalar benim.
Ne güzel işte. Çok param var. Bana da bir yardımcı ol işte.
Maalesef Rüzgar'cığım, hak etmiyorsun. Neyse, içeride müşteriler bekliyor. Sen de şu çöpleri al şuradan, kokmasın.
Tamam tamam, alırım alırım. Şuna bak lan, ne kadar zengin olmuş. Bana bak bir de, çöpçü oldum, çöpçü oldum.
Tekrardan hoş geldiniz, hoş geldiniz. Beğendiniz mi bu aracı, beğendiniz mi?
Şu arkadaki beyazı bana taksitle satabilir misin?
Olur olur, detayları konuşuruz.
Tamam, bunu da attık. Neyse ben gideyim. Kaptan, kaptan sür kaptan, sür kaptan gidelim.
Arda Bey, o çöpçü olan Rüzgar değil miydi ya?
Evet evet, oydu Rüzgar. Sen nereden tanıyorsun?
Önceden onun yanında çalışırdım. Nasıl bu kadar fakirledi ya? Sen de önceden çok fakirdin. Bayağı bir zenginledin.
Koçum, ben sabah akşam demeden çok çalıştım, çok çalıştım. Hasan Usta'nın yanında araba tamirciliği yaptım. Geceleri taksicilik yaptım. Ama en önemli işim araba tamirciliğiydi. Çok yorucu bir işti. Ama ben işimi severek yapıyordum. Her gün lastik değiştiriyordum. Sonra işleri iyicene öğrendim. Araba tamir etmeye, motor tamir etmeye de başladım.
Hasan Usta bana arabayla ilgili her şeyi öğretiyordu.
Arda, getir bakalım şu motorunu takalım arabanın. Sen de iyi izle, tamam mı? Bu işi de öğrenmen gerekiyor. Motor değiştirmek çok büyük bir iştir çünkü. Getir bakalım, koy şöyle koy.
Tamam Hasan Usta, tamam koyuyorum. İşte koydum Hasan Usta.
Tamam bakalım, çekil şimdi. Motoru tamir ederken çok hassas olmalısın. En ufak bir hatanda motor arızalanabilir.
Tamam Hasan Usta, tamam anlıyorum.
Aylardır benim yanımda çalışıyorsun Arda. Bu dükkanı sana devredeceğim. İleride iyi bir usta olacaksın ve çok zengin olacağına inanıyorum.
Gerçekten mi Hasan Usta, gerçekten mi? İşte böyle Hasan Usta'nın yanında bütün işi öğrenmiştim. Artık çok iyi bir araba tamircisiydim. Bütün işleri ben yapıyordum.
Arda Usta, Arda Usta, arabam patlayacak mı Arda Usta, patlayacak mı?
Yok ya yok, ne patlaması ya, ne patlaması. Hararet yapmış ha. İşte düzelttim, tamam işte bu kadar.
Arda Usta, arabadan çok iyi anlıyorsun. Buyur usta, ücretim burada.
Sağ ol sağ ol, hadi hayırlı yolculuklar. Bir daha bir şey olursa getirirsin yine, tamam mı, getirirsin. Hadi hayırlı yolculuklar.
Vay be Arda Bey, helal olsun size, helal olsun. Peki siz bunları yaparken o rüzgar ne yapıyordu, neden battı?
Çok güzel bir soru. Rüzgar neden battı? Anlatayım onu da anlatayım. Rüzgar para harcamayı çok seviyordu. Önüne gelen her şeye para harcıyordu.
Hey taksi! Kaç para taksi?
Nereye gideceksiniz abi, ona göre bir ücret söyleyeyim.
Oğlum taksiyi satın alıyorum ben, taksiyi satın alıyorum.
Ne? Nasıl abi ya, nasıl? Bu para ne?
Bu taksi artık benim, satın aldım.
Gerçekten mi? Al senin olsun. Ulan burada 5 tane taksi alacak para var la.
Özel korumam, atla arabaya hadi gidelim. Biraz alışveriş yapalım, alışveriş yapalım. Of of, bu paralar da elimde kaldı ya. Şu paraları dağıtayım, bir şeyler yapayım ya. Neyse şu AVM'ye gidelim önce de. İşte geldik. Bu takside iğrençmiş, şunu alıp parçalayın.
Emredersiniz patron, emredersiniz.
Gel peşimden, gel gel hadi.
Hoş geldiniz beyefendi. Makineden geçmeniz gerek. Buradan geçemezsiniz.
Koçum ben istediğim yerden geçerim. Ben istediğim yerden geçerim. Al parası da burada.
Ne? Adama bak. Kaç para verdi bana. Tamam abi, istediğiniz yerden geçebilirsiniz. Ben de işi bırakıyorum. Zengin oldum lan. Zengin oldum. Yaşasın, zengin oldum.
Of of, canım sıkılıyor, canım sıkılıyor, canım sıkılıyor, ne yapsak? Toplaşın lan, herkes toplaşsın buraya. Para atacağım lan, para isteyen var mı? Gelin bakalım, gelin. Toplaşın lan, toplaşın, kapışın, kapışın.
Wow! Ne oluyor lan orada? Biri para dağıtıyor. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Beleş para görüyorum, beleş para. Bana da bırakın lan, bana da bırakın, çekilin.
<laughs> Alın lan, alın, alın hepsini, alın. <laughs> Şunlara bak şunlara, bir para dağıtıyorum, hepsi delirdi, delirdi hepsi. <laughs> Ben de bundan eğleniyorum işte.
Bu Rüzgar Bey çok değişik bir insan, çok.
İşte böyle Arda çok çalışarak çok zengin olmuştu. Rüzgar da parayı öyle savurarak çok fakirlemişti. Bakalım Arda ve Rüzgar'ın başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Çok üşüyorum, çok üşüyorum.
Babacığım evimiz gitti babacığım. Bu hurda evde kalıyoruz. Ben de çok üşüyorum. Ben de durun, sıcak bir yemek kaldı. Onu yiyelim, belki ısınırız.
Hadi Barbie, hadi getir getir de yiyelim. Oo, dondum dondum dondum.
Anneciğim getir hadi getir hadi getir. Dondum dondum, sabahtan beri zaten çöp topluyorum. Üşüyorum üşüyorum. Eskiden çok zengindik. Artık çok fakiriz, çok fakiriz. <laughs> Neyse, şunu yiyelim, biraz ısınırız belki. <laughs> Of, çok üşüdüm ben de, çok üşüdüm. Hadi gelin hep beraber yiyelim, gelin.
Çok soğuk. Bunlar da baya baya neyse şöyle yiyeceğiz artık. Of, dondum dondum.
Güzel bir gündü. Bayağı bir satış yaptık.
Ha? Bu Arda değil mi?
Ha? O evdeki rüzgar mıydı lan? O evdeki rüzgar mıydı? Oğlum bunlar bu evde mi kalıyorlar lan? Bu kışın ortasında bu evde nasıl kalıyorlar bunlar? Bunlar gerçekten çok fakirlemiş, çok fakirlemiş. Dur şunların bir kapısını çalayım. Onlar bana hep kötü davrandı ama ben onlara kötü davranmayacağım. Merhaba, bir ihtiyacınız var mı diye sormaya gelmiştim.
Yürü git lan buradan. Yürü git. Hiçbir ihtiyacımız yok. Bir daha buraya sakın gelme, tamam mı? Sakın gelme bir daha buraya.
Babacığım neden öyle dedim, biraz para verseydin bize işte.
Gerek yok, gerek yok. İstemiyoruz onların parasını, istemiyoruz.
Allah Allah ya, iyilik yapalım dedik, bir de beni ittiriyor. Şuna bak ya, şuna bak. Neyse, benden günah gitti, ben gidiyorum artık. Ben diyeceğimi dedim, istemiyorlarmış, kendileri bilir. Evlerinin çatısı yok, yağmurda ıslanacaklar haberleri yok.
Yarın hava yağmurlu, ne yapacağız bu evde? Merak etme anneciğim, bir yolunu bulacağız, bulacağız.
Tekrar eskisi gibi zengin olacağız. Merak etmeyin, olacağız.
Of of, bugün bayağı yoruldum. Şu kafeye gidip biraz oturayım. Hop işte geldim. Arabayı da şöyle şuraya park edeyim. Rüzgarlara çok üzüldüm ama kendileri sevdiler. Ben ne yapayım, ben ne yapayım? Gerçi üzülme Arda, üzülme. Biz onların durumundayken bize nasıl davrandılar herkes biliyor, herkes biliyor.
He? Kızlar çocuğa bakın, çocuğa bakın. Merhaba, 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 birlikte yemek yiyelim mi, olur mu?
Ha, ne oluyor ya?
Instagram'ını alabilir miyim? Beni tanıdın mı Arda? Beni tanıdın mı? Aynı okuldaydık. Ay çok havalı.
Kızlar işim var, bir yemek yiyip gideceğim.
Rahatsız ettiniz çocuğu işte, çekilin şuradan be, çekilin, çekilin. İlk ben konuştum onunla, çekilin şuradan, çekilin.
Ya kızlar ne oluyor? Gidin ötede kavga edin ya. Çekilin, bir yemek yiyeceğim.
Senin saçını başını yolarım Arda, ilk ben gördüm, ben gördüm, ben gördüm Arda, ilk çekil şuradan, çekil, saçını başını yolarım senin.
Ha? Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor? Bunlar kafayı yemişler. Hop çekilin ya, bana gelecek. Çekilin şuradan, çekilin.
Arda ilk ben gördüm dedim, ilk ben gördüm, çekil o benim, çekil, çekil dedim sana, çekil, çekil.
Ya Allah'ım ya garson, garson şunları kovala ya, kovala şunları, bana bir yemek getirin ya.
Of, uyuyamadım dün gece ya. Of of, dükkanda bayağı pislenmiş. Buraya birini almanın zamanı geldi.
Başladı bizim mesai, yine başladı. Of of, çöpler de birikmiş. Ulan Arda ne kadar çok çöp atıyor buralara, ne kadar çok çöp atıyor. Of, bıktım ya. Kendime acilen başka bir iş bulmam lazım. Başka bir iş bulmam lazım. Of of, açıl açıl açıl. Şunu atalım şöyle.
Ha? Rüzgar, yine mi sen? Rüzgar gel gel, bir konuşalım seninle Rüzgar.
Ne var Arda ya, ne var, ne istiyorsun, ne istiyorsun, ne var yine Arda, ne oldu?
Rüzgar, dükkana eleman arıyorum. Benim yanımda çalışır mısın? Al, benzer arabayı sileceksin.
He? Çalışırım, çalışırım, vallahi çalışırım. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Abi ben işi bıraktım. Burada çalışacağım artık, yaşasın. Çöp kamera, git lan, git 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 oğlum git. İşi bıraktım ben, işi bıraktım. Artık burada çalışıyorum. Oh be, bu iş daha güzel. Arda şimdi bana güzel bir maaş verir. Oh be, üstüm başım çöp kokuyor her yer be. Oh. Şuradan arabaları silelim hemen.
Rüzgar bana ne kadar kötü davranmış olsa da eski arkadaşım o benim. Artık benim yanımda çalışacak. Ona güzel de maaş vereceğim. O evden acilen kurtulmaları lazım.
Bugün böyle her şeyi güzelce sileyim de Arda iyice bana güvensin. Ondan sonra kasadan bütün paralarını çalacağım, bütün paralarını çalacağım. Artık o fakir olacak, ben zengin olacağım. Göreceksin sen, göreceksin. Neyse neyse, duymadan şunları hemen silelim biz. Ulan arabalara bak be, ulan arabalara bak be. Zenginken bu arabaların hepsinden bende vardı ama artık çok fakirim. Şuna bak be, şuna bak, zengin olayım, bir daha alacağım bu arabadan, bir daha alacağım. Of of, şu arabalara bak be, şu arabalara bak. Vay, bu da güzelmiş be ya. Şunu da şöyle temizleyelim şöyle. Tamam temizledim. Bayağı temizledim, bayağı temizledim.
Rüzgar, Rüzgar nasıl gidiyor Rüzgar? Bir sıkıntı var mı Rüzgar?
Yok Arda Bey, yok yok, hiçbir sıkıntı yok.
Arabaları sildiysen şimdi yerleri paspasla.
Tamam Arda Bey, tamam tamam. Temizliyorum temizliyorum, merak etmeyin siz. Pırıl pırıl yapacağım burayı, pırıl pırıl yapacağım. Ulan Arda seninle görüşeceğiz lan, görüşeceğiz seninle. Beni köle gibi kullanıyorsun. Ama bekle sen, bekle bekle. Bütün paralarını alacağım oğlum.
Aferin, güzel sil Rüzgar, güzel sil. Her yeri sil, her yeri, köşelere bak, iyicene bak, iyicene bak, tamam mı?
Tamam Arda Bey, tamam, merak etmeyin siz. Her yeri pırıl pırıl yapacağım.
Rüzgar, arabaların içlerini sil Rüzgar, arabaların içlerini sil. Rüzgar çay getir. Rüzgar gel, Rüzgar gel Rüzgar.
Yine ne var, ben yine ne var, yoruldum çöpçülükten kaldım. Buyurun Arda Bey, buyurun.
Ne dedin? Masaj yap bana Rüzgar, masaj yap.
Ulan senin ben şimdi, oluyor mu Arda Bey, oluyor mu Arda Bey?
Biraz daha sert yap Rüzgar, biraz daha sert yap. Heh, aferin, devam et Rüzgar, devam et Rüzgar, aferin, devam et, devam et. Böyle güzel, güzel böyle devam et.
Ulan ulan eskiden çok zengindim, şimdi Arda'ya masaj yapıyorum ya, masaj yapıyorum.
Oh, devam et, devam et. Oh, tamam, güzel, güzel. Tamam Rüzgar, tamam, yeterli, yeterli. Of, iyi geldi ha, iyi geldi. Gel bakalım, gel gel. Hı, şu kasayı açalım şöyle. Bugünlük bu kadar yeter Rüzgar. Paranı vereyim de evine gidebilirsin. Gel bakalım, gel.
Tamam, teşekkürler Arda Bey. Maaşı hiç konuşmamıştık ama siz de uygun gördüyseniz artık. Teşekkürler Arda Bey, teşekkürler.
Al bu dışarıdaki arabanın anahtarı, bu da günlük maaşın. Benim bir telefon görüşmem var, tamam mı? Efendim, efendim, ha evet, geliyor sesiniz.
Teşekkürler Arda Bey, teşekkürler, teşekkürler. He, çıktı. Kasanın şifresini de öğrendim valla. Ulan alsam biraz daha. He?
Evet evet, o fabrikayı alacağım, evet evet.
Aha, buraya bakmıyor, telefonda konuşuyor. Şu kasayı açsam mı acaba? Açalım bakalım. Aha vallahi açıldı. Zaten bir sürü para var, anlamaz. Şuradan biraz daha alalım.
Tamam, o fabrikayı alın, tamam tamam. Ha?
Rüzgar? Ne yapıyorsun sen Rüzgar? Ne yapıyorsun burada?
Hiç Arda Bey, sizi bekliyordum, başka bir şey yoksa ben çıkayım diyecektim.
Yok yok başka bir şey. Tamam tamam çıkabilirsin sen. O arabayı almayı da unutma. Eve yürüyerek gitme.
Eyvah, neredeyse yakalanıyordum. Neyse ki yakalamadı beni. Oh be.
Hadi görüşürüz Rüzgar. Yarın aynı saatte gel, tamam mı?
Tamam Arda Bey, tamam gelirim gelirim. Vay vay vay, enayinin bana verdiği arabaya bak. Ulan Arda, seni öyle bir soyacağım ki, öyle bir soyacağım ki göreceksin sen, göreceksin. Babamla öyle bir plan yapacağım ki bütün oto galerini soyacağım lan, soyacağım. Bütün paralarım benim olacak artık, benim olacak. Tekrardan zengin olacağım. Sen fakirleyeceksin oğlum, göreceksin sen, göreceksin.
Arkadaşlar sizce Rüzgar'ı buraya almakta iyi yaptım mı? Yorumlarda yazın, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın.
İşte geldim eve. Merak etmeyin ailem. Sizi bu evden kurtaracağım. Merak etmeyin, merak etmeyin. Bu evde son günlerimiz. Tekrardan çok zengin olacağız. Çok zengin olacağız. Merak etmeyin ailem.
Ha? Rüzgar? Rüzgar? O araba nereden geldi Rüzgar? O araba nereden geldi?
Arda'nın yanında işe başladım babacığım. Bu arabayı verdi. Bir de bu kadar da para verdi ilk günden.
Ha? Nasıl gidersin onun yanına? Nasıl gidersin?
Dur babacığım, sakin ol. Her şeyi anlatacağım, dur.
Neyi anlatacaksın Rüzgar? Neyi anlatacaksın?
Babacığım, Arda'nın kasasının şifresini biliyorum. He, bu ne demek oluyor yani? Yani bu demek oluyor ki onun paraları artık bizim.
Ha? Dükkanını mı soyacağız onun?
Zengin yapmayın, yakalanırsınız. Aynen öyle babacığım. Tekrardan eskisi gibi zengin olacağız biz de. Onlar da fakirleyecek.
Ben varım. Hadi yürü gidelim.
Gidelim babacığım, gidelim. O paralar bizim hakkımız, onların değil. Gel babacığım, gel gel gel, çabuk çabuk kıyafetlerimizi değiştirelim. Yakalanmamamız lazım ama. Şunları yüzümüze takalım. Heh, işte böyle, şimdi gidebiliriz işte.
Barbie, bizim biraz işimiz var. Biz kaçtık.
Zengin yapmayın zengin, çok tehlikeli, zengin yapmayın. Merak etme anneciğim, her şeyi planladım.
Arda gerçekten mi? Rüzgar işe mi aldın oğlum? Nom nom nom. Evet babacım. Çok kötü durumdaydı babacım. Çok acıdım. Ben de işe aldım. Oğlum güven olmaz onlara. Kasayı emanet edeceksin. Bir şey olacak. Çalacaklar. Bir şey yapacaklar. Yok babacım, yok yok. Rüzgar yapmaz. Ben ona yardım ettim sonuçta. Neden yapsın ki öyle bir şey?
Sen yine dikkatli ol oğlum, dikkatli ol.
Merak etme babacım. Her yerde güvenlik kamerası var. Merak etme, hiçbir şey olmaz. Ah benim iyi kalpli oğlum. Onlar biz zor durumdayken neler yaptılar. Unutmadım mı onları? Unutmadım babacım. Unutmadım da. Yani yapacak bir şey yok babacım. Biz de onlar gibi olmayacağız sonuçta.
Arda haklı, Arda haklı.
Doğru diyorsun oğlum, doğru diyorsun. Zaten bir hata yaparsa kendi bilir, kendi bilir yani. İşten atarım onu. Yine eskisi gibi çöpçülük yapar. Arda Rüzgar'a güvenip onu işe almıştı ama Rüzgar arkasından planlar yapıyordu. Arda'nın otogalerisini soyacaktı. Bakalım Arda ve Rüzgar'ın başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Diğer bölümde Rüzgar otogaleriyi soyabilecek mi? Arda onu yakalayacak mı? Hep beraber göreceğiz. Diğer bölümü kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kartlara tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.